Biraz işte doktorla hasta arasında o e, iletişim önemli. Ben bu molekülün gerçekten işe yaramasını çok isterim yani.
Neden?
İnanmak istiyorum. Erkekler için bence çok daha faydalı olabilir diyeyim.
İnanma. <laughs> Öyle diyorsun çünkü erkekler brokoli yemiyor.
Yani öyle ayrı e, e, neden içince fayda görüyoruz gibi.
<laughs>
Aslında bu onların hepsinin etken maddesi Dim. Yani
Evet, yani böyle bir özelliğim varsa kullanırım.
ne diyeyim?
<laughs>
<laughs> Gülmeli mülmeli şeyler. Çay var içerseniz. Nasıl edeceğim?
Herkese merhaba.
Evet. Canlı yayındayız şu an.
Hı. Başlıyorum.
Seni kandırdım.
Ya öf.
Canlı yayındayız. Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Mehmet Ceyhan.
Ben Doktor Telci Ayşen.
Bugün çok değişik bir molekülden bahsedeceğiz. Dim'den bahsedeceğiz. Diindol metan.
Evet, duymuş olabilirsiniz veya duymamış olabilirsiniz ama oldukça dikkat çekici bir molekül. Ama ondan önce videolarımızı beğeniyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı tek tek ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın ki yeni videolar size iletilebilsin.
Evet, kanal.
Hadi başlayalım.
Diindol metan. Nedir bu?
Diindolmetan bir bileşik.
Hı hı.
Aslında hiç de yemeyi sevmediğimiz birçoğumuzun sebzelerden geliyor. Gerçekten çok kıymetli. Hangi sebzeler bunlar? Cruciferous sebzeler <laughs> deniyor bunlara. Çok güzel bir kelime.
Çapraz yapraklı.
Evet, çapraz yapraklı. E, turpgiller olarak geçiyor. Brokoli, kara lahana, Brüksel lahanası, karnıbahar, e, alabaş diye bir turp var mesela. Efsane güzel bir tadı var.
Hı.
Onlardan geliyor bu.
Hı hı.
E, aslında geçmişte de yani tarihsel olarak bakıldığında turpgillerin faydası biliniyordu ama bunun hangi bileşikten geldiği bilinmiyordu.
Ha.
Öncelikle işte turpgillerden indol üç karbinol diye bir bileşiğin geldiğini ve bunun birçok faydası olduğu, antioksidan, antienflamatuar, antikanser, yani kanser olmayı engelleyici bir özelliği olduğu düşünülüyordu tarihsel olarak bakıldığında.
Hı hı. Hı hı.
Ama daha sonra doksanlarda indol üç karbinol denilen bileşiğin de aynı zamanda mide asitleriyle ve bağırsaktaki bazı bakteri enzimleriyle dime dönüştüğü ve dimin en son karaciğerden atıldığı ve karaciğer detoksifikasyonuna da artı sağladığını öğrenmiş olduk.
Hı.
Ee, ama kadın sağlığı açısından başka faydaları var. Yani kadın sağlığı preparatlarında duyarsın, an, yani anti-aging için olan tırnak içinde antioksidan şeyler, anti-enflamatuar şeyler hep çok önemlidir. Ama hormon metabolizmasına, hormon metabolitlerinin atılmasına etkili olan bir bileşik aynı zamanda dedim. Aslında bu yüzden de bugün konuşmak istedim.
Aslında bu detoks sularında veya işte bu detoks kamplarında veya işte bu yani bu lahana neden faydalı, Brüksel lahanasının neden içince fayda görüyoruz gibi. Aslında bu onların hepsinin etken maddesi Dim.
Evet, yani
Yani Dim yüzünden fayda sağladığımızı düşünüyoruz.
Daha da geneli bir bileşik daha söylemek lazım.
Hı hı.
Fazla biyokimyasal kelimeler olabilir aslında, sülforafan.
Evet. Evet, yani dim, dim türevi.
Çünkü evet, bunların hepsine glikozinat deniyor.
Hı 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 hı.
Ee, glikozinatlar işte sülforafan, indol üç karbinol, dim.
Hı hı.
Bunlar gerçekten <laughs> dediğimiz gibi detoks, detoksifikasyon yapan şeyler.
Hı hı.
Peki detoksifikasyon ne aslında?
Bu detoksifikasyon geçmeden önce böyle <coughs> her seferinde böyle moleküller çıkıyor. İşte izleyenler de yani işte ve insanın, insanların biraz kafası karışıyor ve her çıkan molekülle ilgili de işte takviye vitamin, antikanserojen, anti-enflamatuar, anti, analjezik, yani her şeye iyi geliyormuş gibi bir paketle sunuluyor bize.
Her şey gibi. D vitamini gibi.
Aslında bu biraz insanlarda alerji yaratıyor. Ben bu molekülün gerçekten işe yaramasını çok isterim yani.
Neden?
İnanmak istiyorum. Çünkü bir daha Brüksel lahanası yemeye ve hani bazen yemekleri sağlık için yiyoruz.
İnanmak istiyorum çünkü lahana yemek istemiyorum. <laughs> Evet.
Onlardan böyle ekstra şeyler e, ileriki yaşam <laughs> formlarımız için de faydalı olabileceğini düşünüyorum.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Şimdi bu bahsettiğin preparat konusu, yani hayatımıza giren ve sürekli aynı şeylerin söylendiği gerçekten çok fazla ve popülariteleri değişiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Mesela bakın, bu hem hormon metabolizması, hem kadın sağlığı, hem bu longevity ve anti-aging denilen aslında bir e, suplement çöplüğü aynı zamanda.
Evet. Yani bu arada dim, dime de biz eleştirel olarak bakacağız.
Yani bir dönem popüler olmuş. Tabii ki.
Şimdi ben sadece evet, evet yani eleştirel bakacağız ama çok isterim ki bu dediklerini yapabilsin dim.
İşte o yüzden bilimsel demek önemli. Evet. Evet, çünkü yani herkes gibi konuşursak zaten bence bir farkımız kalmayacak.
Hı. Kalmaz, evet.
Bir, merak ediyoruz. İki, hastalarımıza kullanın, denemek istiyoruz.
Hı hı.
Ve gerçekten işe yarıyor mu?
Hı hı.
Yani siz kullandığınızda işe yarıyor mu?
Hı hı.
Biz doğru hastayı seçebiliyor muyuz?
Evet.
Bunlar bizim için gerçekten çok önemli. Ve dediğim gibi tarih çöplüğüne atılmış bir yığın preparat var. Neden? Başlangıçta popüler oldu.
Evet.
Herkes bir inanılmaz oldu.
Her şeyin çözümü.
Her şeyin çözümü oldu ama daha sonra ya yan etkileri çıktı, ya faydası görünmedi veya biz şunlara cevap bulamadık.
Evet. Hı hı. Faydası görünmedi.
Ne kadar kullanacağız? Ne kadar kullanacağız gerçekten?
Evet.
Yani bugün bizim longevity için kullanacağımız preparatları gerçekten hayat boyu kullanabilecek miyiz? Yani bunları hiç düşünüyor musunuz?
Evet.
Merak ediyorum aslında.
Evet. Mesela sizin hastayken aldığınız vitaminlerle sağlıklıyken aldığınız vitaminler vücudunuzda farklı etkiler yaratabiliyor. Yani bugün sizin ant-, bir, e, aldığınız takviye antioksidan etkisi yüksek diye her zaman faydalı olacak diye bir durum yok.
Evet.
E, bununla ilgili çalışmalar var. Malign melanom ve akciğer kanserinde. Antioksidan fazla aldığınız zaman bu anjiyogenezis dediğimiz yani yeni damar oluşumu kanserin de lehine olabiliyor.
Evet.
O yüzden de hangi dönemde aldığınız da çok önemli. Çoğu toplumdaki çoğu insana bunu veriyor ve onun sonucunu görüyor olmanız gerekiyor.
Hı hı.
Epidemiolojik çalışmalar bu yüzden değerli oluyor.
Ama bu tip moleküllerde bunu yapamıyorsunuz.
Evet.
Hem zaman hem de kişi sayısının fazla olması araya çok fazla confound girmiş oluyor.
Ve çalış tabii ki de maliyeti arttırıyor, çalışma maliyetini.
Maliyeti artırıyor. Evet.
Bugün paranın olmadığı hiçbir yerde bilimsel çalışma yürütemezsiniz.
Yürütemezsiniz.
Yani bu gerçeği artık bu düzende de kabul etmek lazım.
Hı hı.
Neden çalışması çıkmıyor? Yani AIDS'in niye aşısı çıkmıyorsa o yüzden bunu daha önce de konuşmuştuk. Yani H I V virüsünün neden aşısı çıkmıyor?
Hı hı. Çıkıyor çıkıyor.
İnşallah.
Hı hı.
Yani buna bütçe ayrılmadığı için çıkmıyor. Ve yani bilimsel çalışmalar eğer yolu paradan geçiyorsa o paranın da yolu bunların satılması üzerinden geçiyor.
Hı hı.
Buna bir kere ikna olmak lazım.
Hı. Seçili bir grupta siz bunu denerseniz fayda görebilir.
Evet. Aynen, seçili bir grupta.
O yüzden o hasta grubunda bazı moleküller çalışır.
Evet. Evet. Peki. Çok güzel bir giriş oldu bence Mehmet Ceyhan.
Evet.
Teşekkürler. O zaman şimdi benim sana bir sorum var.
Evet.
Ee, kadın sağlığı üzerine dimin etkisi.
Hı hı.
Yani östrojen hormonal düzeyi nasıl etkiliyor dim? Bunun arkasındaki bilimsel kanıtlar neler?
Yani aslında Dim'in bütün, yani Dim'in birkaç tane ayağı var.
Hı hı.
En önemlisi de bu östrojenin, östrojen hormonunun dengelemesi.
Evet.
E, östrojen dediğimiz aslında hani bir tane östrojen molekülü yok. Yani östro-, e, östrojen bir, iki, üç diyebiliriz bunlara ve bunların metabolitleri var.
Hı hı.
Dim bu östron, yani en aslında en güçsüz östrojen dediğimiz, e, östrojen hormonunun, e, metabolize olmasını sağlıyor karaciğerde.
Karaciğerden.
Ve bütün aslında etki mekanizması işte antikanserojen, e, veya işte çoğu iyi, e, bulduğumuz, e, özelliklerini bunun üzerinden yapıyor.
Hı hı. Mesela memedeki fibrokistik miktarı düşürdüğü, kullanıldığı dönemde ve sonrasındaki bir aylık dönemde fibrokistik görüntüyü azalttığı görüntüleme yöntemlerinde hastaların hassasiyetlerinin azaldığı söyleniyor.
Hı hı.
Bununla ilgili çalışma var.
Evet, ve yüzde beş meme o dansitesini azaltıyor.
Azaltıyor kullanıldığı dönemde.
Evet.
Bu meme kanseri riskini azaltır mı? Bilmiyoruz. Çünkü dediğim gibi outcome hiçbir zaman meme kanseri olmayacak da bu arada.
Evet. Şüpheli.
Yani biz dimi yıllarca da kullansak meme kanserini azaltıyor mu belki bilemeyeceğiz. B R C A mutasyonu olan biliyorsunuz yani kanser genetik bir şey. Bir epigenetik faktörleri de var.
Var.
Yani yediklerimizden gelen epigenetik değişimler de yaşanıyor gerçekten.
Hı hı.
Genetiğini değiştiremediğimiz bir durum. Ee, B R C A mutasyonunuz varsa yumurtalık ve meme kanseri için gerçekten risk faktörünüz oldukça yüksektir.
Risk faktörü.
B R C A mutasyonu olan kadınlara verilmiştim. Mesela onlardaki bu östrojen metabolitlerinin dengesini düşürmüş, mutasyonu olanlardan bahsediyorum. Ama gene de bahsetmek lazım. Yani kanser hücrelerinde tamoksifen kullananlarda, yani kanser olup tamoksifen kullananlarda gene östrojen metabolitlerinin düzeyini düşürmüş ama bir, bütün meme kanserleri östrojen duyarlı değil tabii ki. Diğer taraftan bu metabolitleri düşürüyor olması meme kanserinin ilerlemesini iyileştirecek anlamını taşımıyor. Ama bir...
Taşımıyor tabii. Ya burada şu da söylüyor. Hep östrojen, şimdi meme kan-, yani östrojen bağımlı olan Meme kanserinden bahsediyoruz.
Evet.
Bütün yani meme kanserinin hepsi östrojen bağımlı değil.
Evet, yani benim östrojen dengem, östrojen dengesinin bir şekilde yüksek olduğu, yani bizim kan düzeyinde görmediğimiz ama doku düzeyinde östrojeni yükselten hastalıklarda gerçekten seçili bir grup hastada bir dönem kullandırılabilirdim.
Hı hı.
Bunun artıları da görülebilir. Başka özellikleri de var zaten. Ee, en başta bahsettiğimiz gibi bir detoks ürünü. Neden? Çünkü belirli antioksidan enzim yolaklarını devreye geçirerek, işte nükleik eritroid faktör iki gibi bunları devreye geçirerek bir karaciğer detoksifikasyonu, çünkü karaciğerin kendisinin detoksifikasyona da ihtiyacı var.
Hı hı.
Bizim yediğimiz her türlü toksin karaciğerden atılıyor.
Evet.
Ve bu karaciğerden iki fazlı bir aşamayla atılıyor. Yani aldığımız toksinler önce faz bir aşamasında daha yüksek bir toksine dönüşüyor. Faz iki aşamasında idrar ve safrayla atılıyor mesela.
Hı hı.
Dim preparatı, yani sadece ilacından bahsetmiyorum, işte bu lahana, turpgillerden bahsediyorum.
Metabolizm, evet. İdrarın rengini de koyulaştırıyor.
İdrarın rengini bu yüzden koyulaştırıyor zaten.
Evet.
Çünkü karaciğerin, karaciğere yardımcı oluyor bu açıdan.
Hı hı.
İşte diğer taraftan anti-enflamatuar özelliği de var. İşte bu obezlere verilmiştim yaklaşık bir altı ay boyunca ve onlardaki anti-enflamatuar I L altı ve de S R P düzeyini düşürdüğü, kilo vermelerine yardımcı olduğu gözlenmiş.
Hı hı. E, kilo vermeye de yardımcı olmuş.
Tabii mesela polikistik over, endometriozis hastalığı, bunlar e, polikistik over özellikle östrojen testosteron dengesinin mesela bozulduğu bir durum.
Hı hı.
Hani Dim'in buradaki faydasıyla ilgili ne söyleyebilirsin polikistik overdeki?
Şimdi şöyle, e, şimdi mesela Dim'in östrojen üzerindeki etkileri, yani faydaları konusu bana biraz şüpheli geliyor. Çünkü hani etkili bir östrojen değil. E, bir de o yolak çok e, bilimsel olarak beni tatmin etmiyor. Seni ediyor mu? E, İşte çalışmalarda endometriozis için denemişler. Şimdi endometriozis metabolik bir hastalık mı?
Değil ama bir östrojen dominansının olduğu bir hastalık.
Değil. Yani östrojen, şimdi ös- östrojen dominansı var diyemeyiz.
Net emin değiliz.
Şimdi evet, yani dokuz yani şimdi sizin östrojeninizle progesteronunuz arasındaki hormonal dengesizlikten mi endometriozis oluyorsunuz? Hayır. Sizin östrojen ve progesteron dengesizliğinden dolayı mı adet sancılarınız oluyor? Hayır.
Şimdi doku düzeyinde ama şöyle düşün. Yani doku düzeyinde endometriozis çalışmaları aslında progesteron ya direnci ya da progesteron e, eksikliğinden kaynaklandığını düşündüğümüz için zaten endometriozde biliyorsun progesteron veriyoruz ve fayda sağlayabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet ama hani evet ama hani teda yani şey yapmıyor. Ya şüpheli. Yani buna öz yani işte mesela aynı şey miyomlar için de geçerli.
Evet, evet tabii ki.
Yani miyomlara da çoğu kitaba baktığınız zaman işte östrojen bağımlı deniyor, şey diyoruz ama yani sizin östrojen hormonunuzda e, yani baştan o östrojen ve progesteron arasındaki dengesizlikten dolayı olmuyorsa bundan onu bekleyemezsin.
Şimdi östrojen progesteron arasındaki
Yani hata, yani dime haksızlık etmiş oluruz. Şimdi e, miyomlar östrojen bağımlıdır.
E, bunu kullanırsan o zaman miyomlarını, e, miyom dolayısıyla ağrını azaltır veya fibroidlerini azaltır. Böyle bir şey yapamaz çünkü o değil. Endometriozis ağrısında işte Dim kullandın, işte e, senin pelvik ağrını geçirdi. Yani yapamaz çünkü zaten o hastalık o yüzden değil. Ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz.
Ama şöyle bir şey mesela bak doğru söylüyorsun ama mesela endometriozizde bir tane işte randomize kontrollü çalışma var. Endometriozis ilacı Dienogest kullanan hastalara Dim eklenen ve eklenmeyen grup var.
Hı hı.
Dim eklenenlerde mesela üç aylık dönemde ağrının yönetimi, endometrioze bağlı ağrının yönetiminin daha iyi olduğu görülmüş.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Bu bana nereden mantıklı geliyor?
Ya o çalışmayı biliyorum. Çok şüpheli.
Ama şöyle bir şey, bu bana şöyle de mantıklı geliyor e, Mehmet. Yani endometriozis beslenmesinde de anti-enflamatuar beslenme ön plandaysa eğer, bu anti-enflamatuar beslenmenin içinde gerçekten bu turpgiller var.
Hı hı.
Yani o zaman biz hastaya beslenme de bunu önerirken neden Dim önermeyelim ve denemeyelim?
Hı hı. Kesinlikle katılıyorum.
Ha işte buradan bana mantıklı gelen kısmı bu zaten.
Ben mantıklı gelen kız tamam okey ama bu böyle bir şey gibi görülmesini istiyorum. Yani e, şimdi bunları böyle konuşuyoruz. İki tane kadın doğum uzmanı bu konuda expert.
Evet.
E, biz ona işte endometriozis ağrısında iyi gelir veya işte ne bileyim fibrokistik hastalığınıza iyi gelir dediğimiz zaman biliyorum ki çoğu insan gidip bunu almak isteyecek. O yüzden, o yüzden daha temkinli yaklaşıyorum.
Evet ama
Yani belirli hasta grubu, yani belirli şikayetleriniz, belirli, bunlar fayda gösterebilir.
ama başlangıçtan itibaren bence evet bence şu mesajı vermiş durumdayız biz başlangıçtan.
Yani bazı sonuçları çıkarmamak lazım.
Yani biz bile hani o bilimin gerçekten veri çöplüğünde diyeyim tırnak içinde bir şeyi ayırt ederken gerçekten zorlanıyoruz. Ve yani bunun bir doktor kontrolü olmadan, doktor tavsiyesi olmadan, doktor o hastayı seçmeden, yani kime faydalı olabileceğini gözlemlemeden ve bunu takip etmeden gerçekten kullanılacak şeyler değil zaten bunlar.
Olmadan. Hı. Hı hı. Değiller. Evet, çünkü dozu önemli. Şimdi mesela hani siz gidiyor işte e, Dim'le ilgili bir video izlediniz veya işte bizi izlediniz. Aa Dim çok iyiymiş deyip gidip e, eczaneden alırsanız eğer sizin tiroid hastalığınız varsa, o sırada bir sürü takviye daha kullanıyorsanız karaciğeriniz veya mide asit, yani mide ile ilgili probleminiz varsa bunların hepsi sizin bütün metabolizmanızı mahvedebilir.
Evet, bu konuyu vurgulamam bence çok kıymetli şu açıdan. Çünkü biz <laughs> zayıflama iğnelerini, yani şeker ilaçlarını yani yasa dışı yollarla Türkiye'ye getirip herkesin doktor doktoruna sormadan kullandığı bir ülkeyiz.
Tabii, tabii, tabii.
Neden? Çok etkili kilo veriyor. Yani bizim ilaçlardan, takviyelerden
Evet. Ama şimdi doktorlara da sorunca o kadar kilo verdirtmemeye çalışıyor. Ve biraz işte doktorla hasta arasında o e, iletişim önemli.
nasıl yani?
E, şöyle, yani her zaman e, bize şu öğretiliyor. Sen doktorsun, bunları yapmam, bunları söylemen lazım. Onun hiç dışına çıkmaman gerekiyor. Ama karşı taraf da diyor ki bak ben bunu yapacağım.
Evet.
Ama <coughs> çok güzel.
Ben bunu kullanacağım. Ya bari diyor yani mesela hani senden beklediği şey oluyor. Ben ya ben bunu kullanacağım. Yani sen istersen benim yanımda ol, istersen olma.
Evet.
Ben bunu kullanacağım.
Evet. Evet.
Orada çözüm arayan çok grup var.
Evet. Bunu, bunu kesinlikle anlıyorum.
Evet.
Ama mesela şöyle bir şey, ben yani bir, yani bir hastam üzerinden örnek vereyim. Mesela bir kardiyolojiye gönderdim hastayı. Erken dönemde kilo vermek istiyor. Gerçekten e, bayağı kilolu ve hayatı da şey challenge ile geçmiş.
Hı hı, hı hı.
Diyet, spor, bir daha vazgeçtim. Diyet, spor, bir daha vazgeçtim.
Aa.
Ve yani artık şu anda menopozda ve ben kardiyolojiye göndermemin başka sebebi var. Ve şöyle dedim, lütfen işte kardiyoloji bla bla ona der misiniz? Ben zayıflama iğnesi kullanmaya aday bir hasta mıyım ve kullanmak istiyorum. Çünkü neden? Hastanın başka başka sorunları var, başka metabolik sorunları var ve ben bunun hızlı çözüme ulaşsın istiyorum kısa dönemde. Neden? Onu motive etmek için. O hastayı anladığımı düşünüyorum.
Hı hı.
Bence do- ben de doğru iletişimin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet, evet.
Gerçekten bu talep ediliyorsa bizim bunun üzerine gidip kullanacaksa bunu konuşmak lazım.
Evet.
Artıları eksileriyle. Ama şu da var. Yani fazla bilimsel demeyeyim de yani negatif olan, olumsuzları söyleyen doktorlar <laughs> sevilmiyor.
Evet, tabii.
Yani toparlayacak olursak, e, endometriozis olası gruplardan bir tanesi DİM'de takviye verebilecek.
Hı hı. Hı hı.
Polikistik over ve polikistik overin adet düzensizliği demiyorum, aknelenme, saç dökülmesi ve saç dökülmesi ve kıllanma sorunları gene e, DİM'in kullanabileceği bir hasta grubu.
Akne ve hirsutizm. Hı hı.
E, bir diğer taraftan menopoz biraz soru işareti ama şöyle bir çalışma var. Menopozda, daha doğrusu menopozda değil, perimenopozda hormonal dalgalanma yaşarken kan düzeylerine yansıyan, bunun hormon dengeleyici özelliği semptomları yani şikayetleri azaltabilir.
Hı hı.
Ama hangi şikayetleri? Hormonal dengesizlik şikayetlerini. Yani ben birebir ateş basması, gece terlemesi üzerine bir yayın görmedim.
Çünkü zaten hani ös-, yani zayıf olan östrojen üzerinde etki ediyor zaten.
Evet.
Östrojen metabolitleri üzerinden etki ediyor.
Aynen öyle.
Evet.
Ve yani oradaki hormonal dengesizlik eğer işte depresyon, konsantrasyon kaybı, uykusuzluk olarak hastanın hayatına yansıyorsa belki burada bir hormonal dengeleyici olarak kullanılabilir.
Hı hı.
Çünkü menopozda hormon takviyesi veremediğimiz bir hasta grubu var.
Hasta grubu var.
Hormon takviyesine eklenebilir tabii ki veya hormon takviyesi veremediğimiz grupta denenebilir ki biz ne otlar ne bitki ekstraktları <laughs> deniyoruz menopozdaki hastalarımızda.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani kadın sağlığı üzerine böyle bir etkisi olabilir. Yan etkilerinden bahsetmek ister misin?
Ona geçmeden mesela Dim aromataz aktivasyonuyla inaktivasyon, yani testosteronun östrojene dönüşmesini engelliyor, azaltıyor. Yani orada östrojeni azaltmış oluyor.
Evet.
Testosteron üzerinde, yani androjenler üzerinden.
Erkek üzerine de bir etkisi var.
E, erkek üzerinde de etkisi var. Zaten erkekler için bence çok daha faydalı olabilir diyeyim.
<laughs> Öyle diyorsun çünkü erkekler brokoli yemiyor.
Yani öyle ayrı.
<laughs>
E, brokoli asıl evet, eksiklik orada. Bir de hani e, prostat kanseri için koruyucu etkisi çok daha fazla.
Evet.
Çalışması da fazla. E, P S A'yı düşürüyor.
Evet.
E, östrojen seviyesini düşürüp testosteronu artırıyor.
Evet.
Şimdi bu testosteronu artırması mesela P C O S'tan hangi mekanizma?
Hani akne ve hirsutizm de diyoruz.
Tabii. İşte ama yayınlar hep şöyle diyor zaten, dengeliyor.
Dengeliyor.
Dengeliyor. Yani bunu azaltıyor, bunu arttırıyor demiyor, dengeliyor diyor.
Evet.
Çünkü dediğim gibi outcome hep metabolik ölçütler olan çalışmalar aslında.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ama ben senden bir yan etkilerini de duymak isterim. Bir de kullanamayacak bir hasta grubu.
Dur hemen korkutmayalım ya. Yan etki deme.
Yan etki diyelim ya, yan etkiler çok fazla değil.
Peki bir şey söyleyeceğim. Dim kullanır mısın?
Ya bence bu soru bir doktora sorulmamalı. <laughs> Çünkü yani rol model doktorun yaptığını yap, yapmadığını yapma. Bu geyiklerden çıkmak istiyorum açıkçası. Yani ben kullanılmayayım. Ben bu turpgillerin
Yok ya, geyik değil gerçekten yani.
hormonal imbalansım olursa kullanabilirim gerçekten. Böyle hissedersem kullanabilirim.
Hı hı.
Ee, yani ben sebzelere ve yiyeceklere çok güvenen bir insanım. Yani doğru kaynaklardan geldiğinde.
Hı hı.
Ve bunların hep ekstraktını şu an yeni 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 suplementler üzerinden çıktığını zaten görüyorum.
Hı hı.
Yeterince alamadığımı düşünürsem ve böyle bir özelliğim varsa kullanırım.
Ne diyeyim?
<laughs>
<laughs> Ben de mesela diye <laughs> ben de yani diyetimde bu sebzeler yoksa kullanmak faydalı olur.
Çok iyi. Peki hocam bana yan etkisi olur mu söyler misiniz? Şöyle söyleyeyim, diyetinde bu sebzelerin olması için gerçekten çaba sarf etmen lazım bu arada. Çünkü bizim yani iyi beslenme, yeşil beslenme dediğimiz şey yeşil beslenme değil aslında. Her renk beslenme, bunların tedariği, pişirilmesi, yıkanması inanılmaz bir lojistik.
Hı hı. Hı hı. Peki aldın Dim'i. Ne kadar vücudunda kalıyor?
on iki saatte atılıyor diye biliyorum.
on iki saat yani.
Evet, yani kısa sürüyor atılması.
Hı hı.
İdrarın rengini koyulaştırıyor demiştik.
Koyulaştırıyor.
Başka yan etkisi?
Mide, mide rahatsızlığı yapabiliyor.
Mide, bir belki başka, evet, yüksek dozları galiba.
Baş ağrısı, mide yani yani gastrointestinal apse, yani gastrointestinal rahatsızlık diyoruz.
Evet.
Onları yapıyor. Çok bir şey biliyor.
Tabii şeyi söylemek lazım. Doğum kontrol hapı kullananlarda.
Hı hı.
Doğum kontrol hapı biliyorsunuz karaciğerdeki belli enzimler üzerinden e, metabolize oluyor.
Hı hı.
Ve buradaki aynı enzimleri Dim aktivasyonunu değiştiriyor. Yani doğum kontrol haplarının etkinliğini değiştirebilir. Buraya bir parantez açmak lazım.
Hı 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 hı.
Bir de hamilelerde ve emziren kişilerde güvenilirlik verisi tabii ki yok. O yüzden bir şey söyleyemiyoruz o konuda. Onların kullanmasını tavsiye edemem açıkçası.
Evet.
Orada da bir hormonal <laughs> dengesizlik var çünkü. Hamilelik döneminde olmasa da en azından emzirme döneminde. Ee, onları biz buradan şunu vurgulamış olalım. Gerçekten cruciferous sebzeleri tüketin.
Hı hı.
Faydalarının ne kadar yüksek olduğunu şimdi artık suplementleri çıktıktan sonra görüyoruz. Eğer bu yayın size bir şekilde Dim kullandığınızda fayda sağlamayacaksa bile bunları yedirmeye teşvik etmeli bence.
Hı hı.
O yüzden çok önemsiyorum.
Yani Dim potansiyeli olan bir molekül bence.
Evet.
Daha fazla çalışmaya ihtiyacı var. Ama herkesin kullanmasını önermiyorum. Çünkü hormonal e, dengesizlik yaratabiliyor. Yani hormonal etkileri var.
Evet.
O yüzden herkes kullanılmamalı ama seçili grupta ben potansiyel faydalı olduğunu düşünüyorum.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum zaten.
Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı ve en önemlisi o zili çalmayı unutmayın.
Ben yorum da istiyorum altına lütfen.
Tamam.
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.